Ne kadermiş sanki sen yazıyorsun.
Beşler, bugünkü dersimize eşit uzunluktaki doğru parçalarıyla başlıyoruz. Haydi bismillah. Yandaki kareli kağıtta AB doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizelim diyor. Tabii ki çizelim. 2 birim. Bakın gördüğünüz gibi burası 2 birim. Yönü önemli değil. Siz 2 birim yapın yetiyor. Misal ben şuraya şu şekilde bir doğru parçası çizip şuna CD dersem şöyle AB'nin uzunluğu eşittir CD'nin uzunluğuna demiş olurum. Bakın arkadaşlar, iki tane çizginin arasına böyle iki harf yazdığınızda bu CD'nin uzunluğu demek oluyor. Uzunluğu. Yani kaç birim olduğunu söylüyor kenara iki çizgi çektiğimizde. Sadece öyle mi yapsak olur? Misal şöyle yapsak da olurdu. Hemen E, F. Hatta şuraya da herhangi bir yapalım. Buraya da K, M. Eşittir diyelim. E, F eşittir K, M. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Yeter ki çapraz yapmayın. Çapraz eşit uzunluk değildir. Aman ha. Yandaki kareli kağıtta verilen ABCD doğru parçanın uzunluklarını herhangi bir ölçme aracı olmadan karşılaştıralım diyor. Şimdi gençler karşılaştıracak olsak kodunu bulmamız lazım. Kod dediğimiz kaç yatay kaç dikey. Misal AB'ye bir bakalım. 1, 2, 2 yatay, 1, 2, 3, 4. 3, 4 dikey. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. 2'ye 4'tür bunun kodu. Şimdi gençler bir de şuna bakalım hemen. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bunun kodu da 2'ye 4 kodu. O zaman nedir gençler? Bunlar eşit uzunluktadır. Hemen diyelim AB eşittir CD'ye. Biz eşit çizebilir miydik? Tabii ki çizebilirdik. Misal ben hemen şu noktayı alsam. Buradan 4'e 2'lik ya da 2'ye 4'lük hemen bir doğru çizsem. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2. Aha da burası 4'e 2'lik. Ben böyle bir şey çizdiğimde işte benim bu çizdiğim KM olsun. KM de bunlara eşit olurdu. KM. Hadi bir tane daha çizelim. Mesela şuradan alalım bunu da. Buradan ne yapalım? 4 gelelim. 1, 2, 3, 4. Bir de 2 aşağı gelelim. Bakın 4'e 2. Bir tane daha yaptım. Ha, burası da ne olsun? M ve Ö. O da neye eşit olur? M, Ö doğru parçasına olur. Bunu çoğaltabilirsiniz. Bakın buradan da aldım. 4 aşağı insem, 2 de sağa gitsem. Aha buradan buraya. Hemen şu şekilde bir doğru parçası. Hemen buraya da ne diyelim? F, S. Evet, o da eşittir. F, S doğru parçasının uzunluğuna diyebilirsiniz. Yeter ki 4'e 2 alın arkadaşlar.
Yandaki noktalı kağıtta verilen KL doğru parçasına eşit uzunlukta ve uç noktalarından biri M noktası olan doğru parçalar çizelim. Yani M'de olacak ve kodumuz ne olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2'ye 1 birim. Kodumuz 2-1 birim olacak kod. Hemen 2'ye 1'lik çizelim. Önce şuraya şöyle biz de birer tane nokta fazladan bir sıra nokta yapalım arkadaşlar. Bir sıra fazla nokta yapınca daha çok doğru parçası çizebiliriz. Şimdi M'den başlıyorum. 2 birim sağa 1 birim yukarı gittiğimde gördüğünüz gibi böyle bir doğru. 2 birim yukarı 1 birim sağa gittiğimde gördüğünüz gibi böyle bir doğru. Bunların kodu hep 2'ye 1'dir. Misal 2 yukarı 1 sola gitseydim aha da böyle bir doğru. İstersem 2 sola 1 yukarı giderdim. 2 sol 1 yukarı böyle bir doğru. İstersem 2 sol 1 aşağı giderdim. Bakın bu da aynı. İstersem 2 aşağı 1 sola giderdim. Bakın bu da 2'ye 1'lik bir kod. İstersem 2 aşağı 1 sola giderdim. Bakın burası da böyle. Hatta son doğrumuz da var. 1 aşağı 2 sağa gittiğimde bu. Bu yapmış olduğum doğru parçaların hepsi bizim KL'mize eşit arkadaşlar. Mesela şurada ne diyelim? A, B, C, D, E, F, G, H. Hemen ne derdik? KL'nin uzunluğu eşittir MH'ın uzunluğuna, eşittir MG'nin uzunluğuna. O da eşittir FM'nin uzunluğuna. Nokta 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 nokta. Bunların hepsi birbirlerine ne olurdu arkadaşlar? Eşit olurdu. Yandaki kareli kağıtta verilen RS doğru parçasına paralel iki doğru parçası çizelim. Bu dikey ise biz buna paralel çizeceksek ne yaparız? Hemen şu şekilde bir doğru parçası. Eş demiş mi dememiş. İstersen ben büyük de çizebilirdim yani. Şu şekilde bir doğru parçası. Hatta şurayı da çizeyim, bir tane üçlük çizeyim bir de. Bunları harflendirelim. A, B, C, D, E, F. Bunları paraleldir demeyi de öğrenmemiz lazım. R, S doğru parçası. Doğru parçası deyince köşeli parantez yapıyoruz. Biliyorsunuz değil mi? Paraleldir. Burada AB'ye. Hemen AB'ye. O da paraleldir CD'ye. Yine paraleldir EF'ye. Bu şekilde gösterebilirdik. Yandaki kareli kağıtta verilen EF doğru parçasına paralel olan bir doğru parçası çizelim. Şimdi kodu vereceğiz ama kodumuz rastgele olmayacak. Misal burada bunun kodu nedir? 1, 2, 3 sağ, 2 yukarı. 3 sağ, 2 yukarı. Bu koda göre çizeceğiz aldığımız bir noktayı. Hemen çizelim o zaman.
İlk noktamı buradan aldım farz edeyim. Ne yapacağız? 1, 2, 3, 2 yukarı. Bakın işte bu doğru parçası ona paraleldir. Hatta daha uzun da yapabilirdik. 1, 2, 3, 2. 3'e 2. Yeter ki 3'e 2 yapın. Paralel olur. Mesela ben ilk noktamı şuradan alacak olsaydım. Hemen 1, 2, 3, 1, 2. Bakın bu doğru parçası da ona paralel olurdu. Ya da şuradan alacak olsaydım. 1, 2, 3, 3'e 2. Bakın buradan geçen şu doğru parçası da yine ona ne oluyor? Paralel oluyor. Yeter ki bunun kodu 3 sağa 2 yukarıydı ya, yukarı. İşte bunların kodları da hep aynı. O zaman ne diyelim? Şunları biraz harflendirelim. A, B, C, D. Buna da bir E, F diyelim. Ve sembolle gösterimi de yazalım. E, F doğru parçası. Doğru parçası köşeli parantez biliyorsunuz. Hemen AB doğru parçasına. O da paraleldir. CD doğru parçasına. O da paraleldir. EF doğru parçasına diyelim bu şekilde. Günlük hayattan paralel doğru parçasına örnekler verelim diyor. Mesela bizim kitabımız ne örneğini vermiş? Burada gördüğünüz gibi merdivenlerin basamakların her biri birbirlerine paraleldir. Mesela aynı şekilde tren raylarının da gördüğünüz gibi şöyle tren ray yapalım. Bu şekildeki aradaki tahtaları da tren rayı birbirine paraleldir. Mesela bizim çekmecelerimiz var. Çekmecelerimizin şu şekildeki kapakları, şu kısımları ya da bölmelerin şu kısımları birbirlerine paraleldir. Çekmece. Başka türlü türlü paralel örnekler yapabiliriz. Yandaki kareli kağıtta verilen OP doğru parçasına eşit uzunlukta 5 tane doğru parçası çiziniz. Şimdi eşit uzunlukta 5 tane çiz diyor. Burası sadece düz bir çizgi. Kaç tane? 4 birim. 4 birimlik paralel falan dememiş. Sadece eşit demiş. Mesela ben buradan alırım. 1, 2, 3, 4. Buraya getiririm. AB derim. Al sana eşit uzunlukta olur. Şuradan alırım. 1, 2, 3, 4. CD derim. Bu da oldu. Kaç tane diyordu? 5 tane. Şuradan da alalım bir tane. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi. EF diyelim buna da. Şuradan alalım. 1, 2, 3, 4. Buraya ne diyelim? GH diyelim. Bir de şuradan alalım. 1, 2, 3, 4. Evet. Burada ne olsun? K, N olsun. Şimdi bunlar bir de sembolle gösteriniz diyor. Doğru parçası sembolle nasıl gösteriliyor arkadaşlar? Köşeli parantezde. OP eşittir. Hemen AB'ye. AB şöyle köşeli parantez eşittir. CD'ye eşittir. EF'ye. Daha sonra eşittir HG'ye. HG o da eşittir. Şurada köşeli parantez unutmayın. Bir de KN'ye. 5 tane eşit çizdik.
Yandaki noktalı kağıtta verilen CD doğru parçasının eşit uzunlukta iki tane doğru parçası çiziniz. Yani paraleldir falan dememiş. O zaman biz sadece kodunu bilsek yeter. Bunun kodunu bir bulalım. 1, 2, 3, 3'e 1, 2, 3, 4, 5. 3'e 5'lik bir kodu var. O zaman siz de doğru parçanızı 3'e 5'lik yapacaksınız. Mesela ben buradan aldığımı farz edeyim. 5 geleyim. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bir de 3 geleyim. 1, 2, 3. Aha işte burayla burayı birleştirdiğimde şurası ona eş oluyor. Buna da A, B diyelim. Bir tane daha çizelim. Şuradan alayım. 1, 2, 3 geldim. Bir de 5 ineceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu iki nokta yine 3'e 5'lik bir gördüğünüz gibi doğru parçası oluşturur. Buna da ne diyelim gene? KM diyelim. Şu çizik çizik yaptığımız yerleri silelim. AB. AB'nin uzunluğu eşittir CD'nin uzunluğuna. Bakın uzunluk deyince direkt şöyle çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bunlar kaç birim olduğunu gösteren çizgilerdir. Eşittir. Yine nedir? KM'nin uzunluğuna olur. Yandaki kareli kağıtta verilen doğru parçalarından eşit uzunlukta olanların sembolle gösterimine eşleştiriniz. Eşit uzunlukta olacak. Hemen bir bakalım. CD'miz kaç birim? Düz bir çizgi 1, 2, 3. CD'miz sanki GH'a eşit 3 birime 3 birim. Bunların kodu. Başka 3 birimlik var mı bakalım? 1, 2, 3. ST'miz de 3 birim. Başka düz 3 birim yok. O zaman ne yapalım? Biz bunları bir eşleştirelim. CD eşittir GH'a, o da eşittir ST'ye dedik. Bunlardan kurtulduk. Şimdi sırada ne var? Bir AB'nin koduna bakalım. 1'e 2. 1-2 AB'nin kodu. Sanki LM'nin kodu da öyle bakın. 1 birime 1, 2. Bu da 1'e 2. Hemen onu da yazalım. Virgül diyelim şuraya. AB eşittir LM'ye. LM doğru parçasına. Onu da hallettik. Şimdi şu EF'ye bir bakalım. 1, 2, 3'e 1, 2, 3. 3'e 3'lük. Buna eşit olan sanki ON var. Bakalım 1, 2, 3'e 1, 2, 3. Bu da 3'e 3'lük. Bunu da yazalım. EF eşittir ON'ye. ON'ye. Diğer kalanlar eşit olmadığı belli. Çünkü KJ'nin 1, 2, 3, 4, 4'e 3 birim, 4'e 3. Bunun eşi yok. PR ise 1'e 1, 2, 3. Bu da 1'e 3. Bunun da eşi yok. O zaman bizim yapacağımız sadece işte bunlar arkadaşlar. İşte bu şekilde bunları yazsanız kitabınıza yeter.
Kareli kağıtta verilen doğru parçalarına göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Tabii ki. LK ile NO'nun uzunluğu eşittir diyor. Çünkü bak şöyle çizgi yapmışlar ya, hemen biz kaç birim olduğuna bakacağız. LK'ya bir bakalım. LK'mız gördüğünüz gibi 2 birim. Bir de NO'ya bakalım. NO'muz. NO'muz 2 birim durduğuna bakmayın. Bu 2 düz ama bu 2 çapraz. Bunlar birbirlerine eşit olmaz. Düz bir çizgi ile çapraz bir çizginin uzunlukları farklıdır. Yani karıştırmıyoruz. O zaman ne diyoruz? Bu yanlıştır diyoruz. Hemen silelim. Yanlıştır. OP ile ML birbirine paraleldir diyor. OP'ye bakalım. Dikey bir çizgi OP'miz gördüğünüz gibi burada. Öbürü de ML. ML'yi bulalım. ML'miz de dikey bir çizgi. Dikeyler birbirlerine paraleldir. Yani doğrudur. EF ile BC birbirine eşittir diyor. Bakalım EF ile BC'ye. EF'miz kodumuz 1, 2, 3'e 1. 3-1. BC'mize bakalım. BC'miz 1, 2, 3'e 1, 2. Bunun kodu 3'e 2. 3'e 1 ile 3'e 2 birbirlerine eşit değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. KF AB'ye paraleldir diyor. KF'miz nerede arkadaşlar? KF'miz dikey bir çizgi. AB'miz de dikey bir çizgi. İki dikey birbirlerine nedir? Paraleldir. O zaman bu doğrudur. BA ile CD eşittir uzunluğu. BA'yı bir bulalım. 1, 2, 3, 4. 4 birim düz ama değil mi? Düz. CD'ye bakalım. CD'miz 1, 2, 3, 4. O da 4 birim düz. İkisi de dümdüz olduğu için ve 4'er birim olduğu için bu nedir? Doğrudur. Son sorumuza bakalım. DE ile KF paraleldir. DE doğru parçasını bulalım. DE'miz burada dikey. KF'mizi bulalım. KF'miz ise o da dikeymiş. O zaman bunlar birbirlerine paraleldir. Çünkü ne dedik az önce? İki dikey birbirlerine paraleldir. İki yatay da birbirine paraleldir. O zaman buna da doğruyu yapıştıralım. Yandaki noktalı kağıtta KL ile MN paralelmiş. Bakalım KL. 1, 2, 3'e 1, 2, 3. Hatta biz bunu 1'e 1'lik, 1'e 1'lik, 1'e 1'lik bile diyebilirdik. MN'ye bakalım. MN'miz MN'miz ise bakın 1, 2'ye 1, 2, 3. Bu 2'ye 3'gen kodu, bunun kodu 3'e 3'lük. Bir kere bunlar paralel değildir. Bu çizimde hata var mıdır diyor. Hata vardır. Hemen düzeltelim şunu. KL'miz 3'e 3'lüktü. MN'miz de 3'e 3'lük olsun. 1, 2, 3, 1, 2, 3. N'mizi buraya alalım. N. Sonra şöyle 3'e 3'lük, bunu da şu şekilde çizdiğimizde gördüğünüz gibi KL paralel oluyor böylelikle MN'ye. Birinci düzelttik. PR ST'ye eşit olacak şekilde bakın doğru parçası çizilmek istenmiş. Peki koduna bakalım doğru mu? PR'mizin kodu 1, 2, 3, 4'e 1'lik. 4-1. Bizim ST'mizin de 4-1 olması lazım. Bir bakalım 4-1 mi? 1, 2, 3, 4, 4 ile 2, 4 yatay, 2 dikey. Olmaz. Gelin biz bunu 4'e 1'e düşürelim. 1, 2, 3, 4 ve 1. T noktasını işte ben buraya alırsam bunun kodu da ne olur? 4'e 1. Hemen çizelim ama. Aha da bu. İşte böyle olursa PR eşittir ST'ye olur. Eşit uzunlukta ve paralel doğru parçası modellerine çevrenizdeki nesnelerden örnekler veriniz. Mesela kitabımız ne örneğini vermişti bize? Bu şekilde merdiven basamakları birbirlerine paraleldir. Paralel olduğunu nasıl anlıyoruz? Bunlar hayatta kesişmezler. İstediğimiz kadar uzatalım. Hep alt alta ya da yan yana giderler. Kesişmeyen doğrular paralel doğrulardır. Biz hayatımızdan başka nasıl örnekler verebiliriz? Misal apartmanın katları. Şöyle bir apartman olsun. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat diye giderken işte apartman katları da apartman katları paralel. Başka nasıl paralel diyebiliriz? Otoyolun sağında ve solunda yolun sağı ve solundaki çizgiler paralel. Paralel. Hatta otoyolun ortasındaki çizgiler de yine ne birbirleriyle paralel. Ortadaki çizgiler de paralel. Çizgiler paralel. Yandaki kareli kağıtta verilen futbol sahası modelinde paralel ve eşit uzunlukta olan doğru parçalarına üçer tane örnek yazınız. Bu doğru parçalarını isimlendirerek sembolle gösteriniz. Tabii ki Örneğin burası AB doğru parçası olsun. Hem eşit uzunlukta olacaksa hem de paralel olacaksa ben buna şöyle bir CD diyebilirim. Hatta şuraya da bir EF diyelim. EF doğru parçası. Gördüğünüz gibi bunların her biri kaçar birimlik, dörder birimlik ve dikey. Dikeyler birbirlerine paralel olduğu için biz bunları şöyle sembolle gösterelim. AB doğru parçası paraleldir. CD doğru parçasına, o da paraleldir. EF doğru parçasına diyelim. Bir de farklı yapalım. Nasıl farklı? Örneğin ben burada şu uzunluk KM, şu uzunluk misal N ve O. N O. Hemen KM paraleldir NO'ya diyebiliriz. Ya da burada şuraya bir ne harfi sallayalım? Z olsun. Şurası da ne olsun? V olsun. Gördüğünüz gibi EZ 2 birim hem de paraleldir kime? F, V'ye diyebiliriz. Biraz köşeleri isimlendirelim.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü,
V. Evet, harflendirdik. Şimdi gençler burada biz eşit uzunluktakilere bakacağız. Bir kere AB kaç birim burada? 4 birim. DE 4 birim. JL 4 birim. OS 4 birim. Bir de UV 4 birim. Bunların hepsini yazalım. AB eşittir DE eşittir JL, o da eşittir OS, o da eşittir UV. UV. Hatta burada TÜ bile 4 birim olduğu için TÜ de yazalım 4 birim. Eşittir 4 birim ve eşittir. Peki bunların içinde bir de paralellere bakalım. Misal AB doğru parçası, AB doğru parçası paraleldir DE'ye. DE'ye. Hem eşit hem paralel değil mi? Hatta bu da paraleldir JL'ye. JL'ye. Hatta bir de burada OS ile UV de 4 birim ve dikey. Ne diyoruz? OS ve UV. UV. Bunlar birbirlerine paraleldir. Şunları paralel yapıyoruz. Paraleldir.
Burada BC. Bakalım BC'nin koduna çapraz gidiyor. 1'e 1 gidiyor. 1'e 1 gidiyor. Aynı şekilde bu da 1'e 1, 1'e 1 gidiyor. Yani BC'nin kodu 2'ye 2, DC'nin kodu da 2'ye 2. Bunlar birbirlerine eşittir. Paralel değildir ama. Eşitlikleri yazalım. BC eşittir DC'ye. Böyle 2'ye 2 kodu olan başka ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi KN ve de burada KM var. KN eşittir KM'ye. Böyle 2'ye 2 kodu olan başka ne olabilir arkadaşlar? Başka da bir şey gözükmüyor. Bunlar içinde KN ile KN doğru parçası ile DC doğru parçası gördüğünüz gibi birbirlerine paraleldir. 2'ye 2 kodunda ve de yönleri aynıdır. Aynı şekilde virgül diyelim. BC doğru parçası ile burada KM doğru parçasının yönü de ayrı, konu da aynı. Yani bunlar eşit. Hem eşit hem paralel. KM. Buradan daha bir sürü şey çıkartırsınız. Bizden bu kadar. Siz devamını getirin. Yoksa ders uzar gençler. Devam edelim. Rafların birbirlerine göre durumlarını inceleyiniz diyor. Gördüğümüz gibi rafların hepsi birbirlerine nasıl arkadaşlar? Paraleldir. Bakın burada paralel, burada paralel. Raflar birbirlerine paraleldir diyelim. Mesela bu raftakiler birbirlerine göre paralel. Paralel. Çünkü böyle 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 gitmişler. Yine bu rafta ve bu raftakiler yine birbirlerine paralel. Yalnız şu raftaki bazı kitaplar, örneğin burasıyla burası birbirlerine diktir arkadaşlar. Biri yatay geliyor, biri dikey geliyor. Çünkü şu iki raftakiler paralel. Şu grupla şu grup birbirlerine dik. Çünkü biri yatay, biri dikey. Burası paralel. Kitaplar paralel. Burada ise bundan bu birbirlerine dik. Burasıyla burası. Yine burasıyla burası birbirlerine nedir arkadaşlar? Şu şekilde diktir. Çünkü birisi yatay, birisi paralel. Birisi böyle, birisi böyle duruyorsa bunlar birbirlerine göre durumu dik olur. Bir sonraki dersimizde açıları işleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye edin. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.